Rüyada hırsız kovalamak birkaç şekilde tabir edilir. Rüya sahibinin etrafında kötü niyetli, haset eden, zarar vermeye çalışan bir kimse vardır. Bu kişi erkek ya da kadın olabilir. Akraba ya da çevreden biri de olabilir. Rüya sahibi böyle biriyle mücadele etmektedir. Onun kötü niyetinin farkındadır ve onun kötülüklerine karşı sürekli tetiktedir. Bu mücadeleye devam ederse, o kişiden kurtulacaktır. Başka bir tabire göre ise bu rüya, kişinin şer işlerden uzak durup hayırlı işlerin arkasından gittiğine delalettir. Rüya sahibi kötü davranışlardan, günahlardan uzak durmak için sürekli kendisiyle mücadele eder. Onu günaha sevk eden kişilerden kendisini çeker. Rüyada hırsız görmek. Rüyada hırsız görmek zina gibi büyük bir günaha işaret eder. Sizi günaha sokacak bir kişi olarak yorumlanacağı gibi, size sıkıntı verecek bir kimse olarak da tabir edilir. Ayrıca bu kişi sinsi biri de olabilir. Hakkında olumsuz düşünmediğiniz, davranışlarıyla iyi biri olduğuna dair kanaat uyandıran birinin sizi uğratacağı zararlar vardır. Rüyada hırsız görmenin başka bir yorumu ise, evlilik gibi bir niyeti olan kişinin yakın bir zamanda bu arzusunu gerçekleştireceği şeklindedir. Bu rüyayı olumlu yorumlayan tabirciler, uzak bir yoldan gelecek olan misafire de alamet olduğunu söylerler. Rüyada hırsız ile uğraşmak. Rüyada hırsız ile uğraşmak, hırsız kovalamak gibi tabir edilir. Kişinin nefsiyle girdiği mücadeleye ya da başına çorap örmeye çalışan biriyle girdiği mücadeleye işarettir. Aynı zamanda rüya sahibine bir iftira atılacağı ve bu iftiradan alnının akıyla kurtulacağı da yorumlar arasındadır.